Afrin'de! Afrin'de! Her zaman ve her yerde!
Yüce Türk milletine ve şehitlerimize armağanıdır.
Suriye'de yuvalanan P K K P Y D terörüne karşı kanla canla verilen amansız mücadele.
Tankları var, zırhlı araçları var, tank savar silahları var, topları var.
Dağdan köylere uzanan tüneller birbiriyle bağlantılıydı.
Yer altındaki yapılanmayı da tüneller içerisinde muharebe ede ede ele geçirdik.
Zeytin Dalı Harekatı'nın dördüncü yıl dönümünde isimsiz kahramanlar anlatıyor.
Her adım attığımızda, kafamızı her kaldırdığımızda yanımızdan binlerce mermi geçiyordu.
Mehmetçik pes etmedi. Son şarjörüne kadar göğüs göğüse çarpıştı.
Gözümü açtığımda ayağım yoktu, parmaklarım yerdeydi. İlk önce parmaklarımı aldım, cebime koydum.
Afrin'de! Afrin'de! Her zaman ve her yerde!
Umudun Askerleri Zeytin Dalı belgeseli Pazartesi on sekizde Star ve N T V'de.